Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Neredeyiz? Bus Simulator on sekizdeyiz arkadaşlar. Niye geri gidiyorsun lan? Ruh hastası. Bu hattı yeni açtı belediye daha. O yüzden küçük arabayla geldim. Citaro'yla. Yolcu ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz.
May I have a ticket, please? Ah, I had such a wonderful day.
Sen ticket please gel abi. Hemen ticket please. Para veren altın bulsun. bir elli, bir yetmiş, bir seksen.
Thanks.
Hi.
Hay. Ulan sanki bunlar şu arabanın şeyi de beni bitiriyor. Tuşların bir kısmını şeye atadım. Direksiyona arkadaşlar. Bu hatta çok fazla sıra yok zaten.
Really?
Ama bu hattı belediye neden açmış?
Why? You're not in on any of the fun. At best, you're some random N P C.
Onu ben de bilmiyorum işin açıkçası. Ne diyor bu abla arkada ya? Herhalde bir talep vardı. O yüzden açmışlar bu hattı. Yapacak bir şey yok. Bize de gitmek düşer. Zarar etmesek bari.
Winter of Passion is such a good
Biz bu arabanın içinde hiç gezmedik. Sıraya geç kaldık diye.
ever come back.
Bu aralar böyle milli bayramlar falan da olmuyor yani. O zaman yolcu çok oluyor.
Very punctual. Thank you.
Thank you.
Hey, I forgot something.
Hayda. Yolcu bir şeyini unuttu. Abi sen ne yapıyorsun ya? Çantayı bırakmışsın. Abla.
Thank you.
Çantanı unutmuşsun ablacığım. Aracımız da bu arkadaşlar. İnmişken göstereyim.
Lan inmişken bir de şunlara bilet kontrolü yapalım. Bilet.
Hold on. Um, here.
Teşekkür ederim.
Here you
Dostum biletin var mı? Beyefendi bilet.
Of course. Here you go.
Biletiniz.
Where is
Adamsınız. Beyefendi bilet.
Is Here you go.
Adamsınız lan.
I didn't expect the theories to be true, but Christina is an amputee.
Çanta unuturlar. Çöp atarlar. Biletsiz binerler. Hayır sakın ha vurma.
Season fifteen, Winter of Passion, reveals so much about what is happening there. I was not made for this weather.
Zaten sıranın ne kadar para kazanacağını bilmiyoruz. Bir de bir yerlere vurup zarar etmeyelim.
That's my stop.
Abi yürüyeceğim bugün. Adam beni bekliyormuş ya. Gelme dostum gelme.
Next stop, Greenwich Square.
I need a few tickets, please.
Hemen abicim bilet, para veren altın bulsun. Ne istiyorsun? Günlük, düzenli üç tane. Oo.
Thanks.
I need several tickets, please.
Tek, düzenli iki tane. Al abicim.
Thank you. Was that a, a, a ghost?
Next stop, Astra Promenade.
Bu oyunun grafikleri de güzel. yirmi bir zaten hoşuma gitmemişti ya. Radar bir şey yoktur inşallah buralarda ya. Basıp duruyoruz. Bu sol taraf bizim garajımız arkadaşlar. Geçiyoruz burada.
Bizim diğer şoförler nerelerde bilmem. Ortalıkta gözükmüyorlar.
This parking position is just
Karşımızdan da gelmediler.
Goodbye.
Goodbye. Güle güle. Yine bekleriz.
One ticket, please.
I hope I'll be able to catch some sleep along the way.
Tek düzenli bir. Buyur abim. Hemen para üstünde verelim abimize.
Thanks.
Sana da thanks. Bana da thanks. Hepimize thanks. Bilet kontrol. Ablacım bilet.
Ah, here you go. Sure.
Bilet.
Of course.
Ablacım bilet.
Here you go. Of course.
Ablam bilet. Abi sen şimdi alıp geçtin zaten. Çöp bir şey atan var mı? Yok. İyi. Sevdik bu sefer. Çöple fazla ilgilenmiyoruz. Abi biraz trafik yoğun ama bir yol vereceğiniz bana. Teşekkür ederim. Oyunun şu güzelliği de var. Oyunun dilini Türkçe'ye çevirince tabelaları da Türkçe çeviriyor mesela. Araştırma merkezi, otoban.
Next stop, East Spoke.
Gelme lan üstüme. Bu ne yoğunluk ya bugün?
Yesterday, I bought some shampoo.
İnecek var dostlar. Burası son durak olabilir. Oğlum.
Next stop, East Spoke.
Niye otobüs durağına park ediyorsun? Bu son durak ya benim bildiğim.
That's what I call good service.
Değilmiş. Yanlış oldu.
One ticket.
One ticket please. Hemen. Hemen ablacığım. Tek. Öğrenci bir tane.
Really? How so? Thank you.
I need a ticket.
Ben teşekkür ederim. Günlük. Deneyimli bir.
Thanks. May I have a ticket, please?
Tek. Öğrenci bir. Buyur abicim. Buyur. Para üstün.
Next stop, South Spoke. Last stop. Please leave the bus.
Dışarısı gene rüzgarlı. Bahar geldi arkadaşlar. Normal yani bu. Da bu abilerimiz niye yürümüyor? Benim şu ana kadar oynadığım oyunlardaki en acayip trafik yani bu. Lamba yok, bir şey yok.
Just one more work day and I'm off.
I think I just saw a U F O.
Next stop, South Spoke. Last stop.
Bu bu sefer son durak olabilir işte.
Please leave the bus.
Evet, son durak.
Goodbye.
Bir kontrol edelim.
Bye-bye.
Bay bay. Var mı bir şey? Çöp atan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.